Think that <laughs> not elraenn. Cause is with yours. Brave Lions.
Lions.
<laughs> Siktir git. Cringe'likten ölüyorum şu an. You are our difference. You are the difference in the tabela. <laughs> Hay Allah'ım ya. Çok güzel. <laughs> That's truly... Lan yürü git.
Bayağı çevirmişiz bu arada her şeyini.
Yürü git lan. <laughs>
Aha, Kaptan Last'tı işte, Kaptan Last'tı.
Evet işte bize reddeden oydu. We don't need luck because we are the best in. Leon. <laughs> Ata takılan değil mi lan?
Yo değil o. O neydi? No Never mıydı? Neydi amına?
What a nice comment. Oh yeah. Bakın 20 kişi mesaj atmış. Steve orada mı? Yok, Steve Ultima'dan. Çaycı yine bir şey yolladı. Oğlum bak benim Facebook'umu stalklamayın. <laughs> Ya ulan nostalji yayınına döndü amına koyayım ya.
Aa! <laughs> Evet.
Hatırladınız mı? Hatırladınız mı lan chat eskiler? Arkadaşlar üniversite dönemi Ataşehir'deki bir bekar evi burası. Bilmeyenlere anlatıyorum yine. Bunları anlatmak hoşuma gidiyor benim. 50 defa da anlatsam sıkılmam. Burası bizim bir arkadaşımızın evi. Bir de Bule var bizim, onu korkutmak istiyoruz. Bu maskeyi ben yaptım galiba. Yani hazır zaten satılıyor bunlar. İşte Ronnie ile kanladık manladık böyle. Ondan sonra Scream'in kostümü bu. Bu da benim eski YouTuber'lığım işte. Bu da 2007 falan mı bilmiyorum, bakayım. Gecenin saat 3'ünü bekledik. Otoparka indik. Görüntü biraz kötü olabilir. Arkadaş kız arkadaşından dönüyor. Gece otoparkta korkutacağız. İnce bir koridor var. Bir de victim falan yazmışız amına koyayım.
Victim.
Hani globalde falan çıkan. <laughs> Yok aydınlık olunca belli olacak. Geliyor geliyor. Bak bunlar orijinal içerikler işte oğlum. Burada kurgu murgu hiçbir şey yok. Harbiden eşek şakası amına koyayım. Öyle kurgu falan yok ha. Ondan sonra boku çıktı onların. Biz koşarak indik aşağıda 17. kattan gördüğümüz için.
Erkeksi çığlığın yaratılış anı arkadaşlar. Burada hızlandırdık.
Ulan ne güldüm ya.
Bak surata, bak surata.
Bu ne rengi attı rengi, yemin ediyorum rengi attı. Vay.
Ya cast video. <laughs> Fena ya. Orada devam etmemesinin bir sebebi var. Burak çok korkuyordu böyle şeylerde. Yani böyle ne bileyim biz ona yapıyorduk. Uyuyakalıyordu. Uyuduğu zaman her şeyi sallıyorduk. Böyle deprem oluyor falan diyorduk. Böyle paranormal olaylardan falan çok korkardı. Cin min bilmem ne dedim mi uçuyordu o. Dedik.